Yılın en son güneş tutulması Terazi burcunda bu akşam yaşayacağız. Peki hangi burçlar ne kadar etkileniyor derseniz en çok şanslılarımız hava grupları, teraziler, ikizler ve kovalar, akabinde yaylar ve aslanlar. Şimdi bu grup, bu topluluk hava ve ateş grupları sınır koymayı öğreniyorlar. Kendi yetenekleriyle kendilerini daha fazla ortaya koymak ve belki de hak edişlerini daha fazla istemek, sınırlarını belirlemek gibi konularda sistem onlara çok daha fazla kendileri istemese bile onlara yardım edeceğini söyleyebilirim. Oğlaklar, kariyerde sizi tutabilene aşk olsun diyorum. Benim oğlaklarım yorulmak bilmeyen, sorumluluk duygusu en gelişmiş olan burcumuz oğlak burçları da yeteneklerini çok daha fazla ortaya koyup daha çok görünür olup onlar da hak edişlerini daha fazla alabilecekler. Koçlar ve yengeçler, onlar düzen değiştiriyorlar. Onlar hayata başka bir bakış açısıyla bakmak mecburiyetinde kalıyorlar diyebilirim. Tabii ki de terazi burcunda olduğu için bir tık daha terazilerin daha fazla etkileneceğini söyleyebilirim. Dün de söyledim. Gündem ilişkiler, gündem adalet, adil olmak, gündem yepyeni başlangıçlar, bitmesi gereken her tür ilişkinin bitişi, yerine yenisinin başlaması ya da var olan ilişkilerin yeniden revize olup bambaşka bir hale gelmesi. Ne yapıyoruz? Aşkla kalıyoruz, adil oluyoruz, ilahi sistemde kalıyoruz. Hoşça kalın efendim.